Zurtusunu duyuyorlar bu.
Komşularımla ne diyor? Ekmeği bitirdik. Yukaları bak, yukalarımız çok oldu. İçeriye serdik arkadaşlar. Şimdi bak otlu bükmeler yapıyor.
Gözden
Kadriye abla da orada eviriyor.
Gözden
Bunlar benim tatlı bal komşularım. Burada da hazırlandı bükmenin içi bak, kıymalı da yapacak. Sevenler varsa buyursun gelsin, yakın olanlar. Ne diyeyim şimdi arkadaşlar ben size.
Hiçbir şey deme.
He?
Hiçbir şey deme, gelen işte.
Ya kaç kere gittim geldim.
Niye ki?
Ne oldu?
Sayamadım bugün.
Sayamam yavrum. Öpücü şebit ettik. Arabayı getireceksin, şebitleri koyacağız, koyacağız, alıp da gideceğiz.
Araba yanıyor işte.
Kış geliyor canlar, yuka yapmaya başladık. Hadi gelin buyurun, yardıma gelin bize. Beraber edelim, buyurun gelin.
Yemeğe mi etmeye mi?
Yemeğe gelin, etmeye gelin, katmer edeyim size.
Evet.
Can arkadaşlarım.
Ben arkadaşlar 3 tane vermiş.
He, şu hamur kaldı bir.
Vereceğim ben.
Böyle soğumasın. Şey olmasın. Saç baya büyük de yalnız işte üstü şey.
Biz o sacı koymuyoruz üstüne, biz öyle pişiriyoruz.
Şimdi öyle mi pişireceksin? Yanmaz mı?
Yanmıyor, biz öyle pişiriyoruz hep. Kemre memlat yok ya altına.
He, köz olunca.
Yok, pişiren çabuk pişiriyor. Yakmadan kadın yana pişir, kim pişirecek ekmeği. Köyde biz öyle diyor.
Köyde Evet.
Kemre yakmaz zaten.
He?
Kemre yakmaz. Sin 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 pişirir.
Ha, bizim kıza işte değil mi yarın? Kemre de getirsin, iki çuval getireyim.
Gelirse getirsin. Kemre madem ediyoruz.
Kemre teze olsa hiç
Çatı veriyor şöyle içine.
Güzel olur.
Çoğu anşa şey diyor. O Sultanın yanına o gün arabayla çekti. Keşke bir de çuval alaydık karıdan.
Nasıl sultanın yanında?
Fırıncıdan öyle tezek gelmiş köyden de çekti. Yakacaktım sobada.
Fırıncı derken bu?
Kız şu fırıncı sultanı bilmiyor musun?
He.
O ona patates soymaya gidiyor o. Bir tane bir de yarım soyuyormuş yazık 45 lira.
Nazik. Nazik mi?
Ya kızım ben Sultan var ya. Şu bizim caminin arkasında fırın
Biliyorum biliyorum. E Nazik gidiyordu kötü bir Nazik. Nazik soymaya gidiyordu patatesi.
Nazik gitmiyor demek ki ne? Şey gidiyor.
Karı akşama da duruyor, 45 lira veriyor. O da az değil mi?
Az tabii.
45 lirayı ne alıyor?
Yövmiye 45 lira mı Allah'ın aşkına?
E niye akşama kadar duruyor? 1,5 teneke soyuversin, soysun gelsin.
İyi o kıylaşırdır onlar da. Ona rendeler dur, zırt eder, vırt eder dur.
Oo, yok aman o iş yapamam.
Eli yavaş zaten.
Olmaz, 100 lira bağlı versin değil mi? Aa. Abi 4 tane kavun aldık, 100 lira verdik.
Yani.
Tövbe yarabbim. Ben o karının yeri olsam çalışmam. Fırının uçağı yeter adamın.
Ben de gitmem. Otururum evimde gene gitmem.
Eşko.
Fırın uçağı yeter kardeş, eğlenmiyorsun kız.
O dışarıda ben soyardı ya kapının önünde.
Kız adam kepaz eder gibi
Ama belin yanı.
Ben onu hemen soyarım ona yarım saate kalmadan takır takır
gidelim ya.
Ya belin yanı kalmaz o kadının ya.
takır takır.
Patates soyması kolay mı?
Her gün gidiyor yazık, akşam geliyor.
Her gün her gün.
Ta akşama da
Yetmiyor diyor bu, yetmiyor diyor. Herif çalışmıyor diyor.
Kim?
O şey,
Kim?
Binyaz'ın kızının adı neydi? Arife.
O yetmiyormuş diyor.
Aman Arife değil be.
Nazik.
Nazik.
Nazik kendi otelde çalışıyor diyor. Bitirdi mi?
Emekli, emekli. Emekli oldu o da.
Görüyor musun?
Çalıştı ya. Vallahi 45.
Vallahi millet de ne bileyim yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Yani öte dünyada mı yetirecek bu parayı?
Yok ben onu bilmiyorum kardeşim.
Aynen.
Allah bereket versin yeten yetmeyenden ya.
Aç mısın aç.
Evvel zırla 1 milyarla geçiniyorlar değil mi? 10 milyar emekli alıyorlar gene yetmiyor diyorlar.
Yetmiyor.
Evin damında oldu mu iyi kötü yetiyor.
Bir de emekli de yoktu ki böyle çok. Emekli herkes emekli şimdi kardeş. Evvel emekli yoktu. Şimdi karısı kızı emekli. Çay mı yoktu kardeş, ben gelelim şuraya ne kadar oldu? Çok mu oldu bu işte bilmiyorum.
Merhaba can bacılarım, hayırlı sabahlar cümleten. Hoş geldiniz Yüksel'in ev yemeklerine. Bugün yuka yapacak. Bak hamurumuzu yoğuruyor can bacılarım. Bezemizi döktük. Akile komşuma yapıyor. Yarın da bana yapacak inşallah. Şöyle hamurumun üstüne örtüyüm.
İnşallah. İnşallah.
Böyle iki üç tepsi döküyor arkadaşlarım. Bak şurada bezemi yapıyorum ben. Beze yapacağım. Bunu aşağı indireyim. İyi iyi dursun öyle gel.
Islatmayalım bunu Yüksel. Bu ne? Açık. Kaysana.
Bezelerimizi döküyor arkadaşlar. Çayımızı içecek, başlayacak. Bunlar hamur da dinlenecek.
İşte bu.
Başlayacak etmeye Allah'ın izniyle. Bir de şöyle ettiriyorlar. İyice hamuru.
Ha.
Az yoğuruyorlar bayağı.
Evet. O da ümmü.
O elmasgil var onlar. Öyle de diyor. Biz öyle etmiyoruz. Biz de böyle derik. Şöyle elimizin içinde.
Aynen. Ben demiyorum işte öyle. Kapı da böyle derdi. Sultan yengem de böyle der. Elleri büyük olduğundan mı ki?
Elinin içinde değil mi?
Hı. Şunu yalandan edeceğim böyle.
Tuzunu attın mı sen bu hamurun ikisine de? Tamam.
Kardeşim.
Büyük büyük bu.
Ha. Ben etmeyi unutmasam eğer.
Bunu da dolduralım. Hepsini tutacağız. Hepsini tutacağız.
Ya ben iki tepsi. İki tepsiyi dolduralım, üstünü örtelim.
Şunun yerinde soba.
Ah. Onu giderken Şerife döker.
Sobayı dökeriz. Sobayı yesek mi ki? Şey, yakaydık mı? Ekmek ısıtır mıydık ya da?
Hı?
Sobayı yakaydık da ekmek ısıtır mıydık?
Çakmak da getirmedim. Kapıya çıkıyorum, aklıma geldi. Ateş dedim var mı yok mu?
Hı.
Unuttum. Gider getirip mecbur evden bir şey bulup gelirim.
Şu babam da varsa babam gelsin yendi.
Kadir ablam.
Gelsin.
Gelmeden ara karıyı.
Benim telefon nerede?
Ben ne bileyim ki?
Telefon nerede? Telefon. Evde.
Öyle mi? He?
Çantada kaldı vardır. İnşallah çantamı da oradan almışımdır.
Nereden?
Aldım.
Ha?
Aldım aldım. Uncunun yanında.
Uncuda. İyi kendini koyma da.
Şimdi aklıma geldi.
Ekmek gidiyor. Takırdamayacak mı? Hadi gelin yardım arkadaşlarım. Hamur kadın olmuş maşallah. Kayış gibi şu an.
Şimdi sen
He? He ya iyi oldu. Arkadaşlar komşum ediyor bugün. Yarın da bana edecek. Yemeğe gelin hadi buyurun da gelin.
Tatılan bir vurayım. Sen şey vallahi biraz güzel.
He?
Sen şeyde ya vallahi senin günahını aldım. Dedim Gülizar tutuyor telefonu bu kadar iş geliyor dedim. Gülizar'la senin telefon numaran şey günahını aldım. Meğer vallahi bak.
İyi ya böyle tutuyorum ya bak.
İyi erkinen. Ama ben diyorum ki gelin tutuyor göklü komşumda konuşuyor diyor. Aa, ne kadar diyorum arkadaş.
Bunu alacağım da. İnternetten millet gelmedi. Doğruya karşıya dikeceğim şöyle.
Tabii mutfağa giderken çok iyi olur.
İyi oluyor da kız. Ta 3500'e geldiydim, düştü saatler geriye. Bir sene boyunca, bir sene de doldurman gerekiyormuş, dolmadı bu.
He? 3500 liraya mı aldıydın?